Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft hayatta kalma çekiyoruz. Hilelerden sadece envanteri koruyu açtım arkadaşlar. Başka hiçbir şeyi ellemedim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Ağaç kazarak. Sessiz bir şekilde odunları kırdım arkadaşlar. Fokus oldum şu anda. Hiç konuşmuyorum. Evet, odunlarımızı topladık. İnşallah yakınlarımızda bir köy vardır. Yan taraf bataklık ya. Burası şey. Ne ağacıydı bunlar? Akasya. Bakayım bir. Lan ne garip bir yer. Bataklık, akasya. No. Bir de şey, orman. Oha, Netherite portalı var. Arkadaşlar yemin ederim ayarlamadım. Oha, çok iyi. Netherite portalı varsa yakınlarda şey de vardır arkadaşlar. Alalım. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Başlangıçtan böyle bir şeyle başlamak. Ama güzel bir şey çıkmadı. Ya domuzu tilki zannettim ya. Yeni hali de tilkiye benziyor ya arkadaşlar. Baksanıza. <laughs> Bal kabaklarını da toplayayım da belki ileride turta yaparım. Veya kafama geçiririm. Endermenler saldırmasın diye. Gerçi burada Endermenler fazla olmaz da. End de olur. Şunları bir toplayayım da çok lazım alınmaya. Olmasa da kullanırız arkadaşlar. Burası aklımda kalsın. Ta evimi buraya yapacağım. Nether portalının önüne. Ama güzel bir ağaç yeri yok ya. Bataklık var yan tarafta. Kömür var. Almam lazım.
Turta için şeker bir de şeymiş. Kolay. Nasıl ya? Ya da bu burada dursun. Ben şuradan 3 tane taş alayım geleyim. Çakıl aldım. Ve evet. Herkesin yaptığı gibi. Tahta kazmayı da atıp yolumuza devam ediyoruz. Lan ne oldu? Düştüm. Kömürler bayağı işimize yarar. Arkadaşlar ev yapmak hakkında fazla bir şey bilmiyorum. Yani biliyorum da bu ildim iyi değil. O yüzden tümör ev yapmayı düşünüyorum. Koyun yok. Daha yeni fark ettim. Daha akşam olacak. Lan! <laughs> Çok güzel ya. Kafasına tam vurmalık. 1, 2, 3. Neyse ölmedi, bırakalım. Burası da çöl. Oha. Şuradan tepesine bir çıkalım da. Kömürlere bak. Ama yok ya. Burada ev olmaz. Bak noktası güzel. Ama karşı adaya yapacağım. Karşı adaya gidiyorum.
Hem bak bu ormandaki şeyler de güzel. Bir tek çok az şey var. Gidip bir karşıya bakacağım. Yeriz arkadaşlar. Lan bir dakika, hayır. Oyun kastı. Sebepsiz yere kasıyor ya. Yerim. Alsam mı ki lan yanıma? Almayacağım ya. Çöp taşımaya gerek yok. Hemen şöyle toplayalım arkadaşlar. Bal kabaklarını. Tekne dursun. Burada dursun. Sandığı koyayım. Karşıda sanki ev için biraz daha uygun arkadaşlar. Hem ağaçlı şey meşeden. Ama ada gibi bir yerde başlamamız çok kötü oldu. Buraya ev olur mu ki ya? Bence evi buraya yapmayayım. Oha. Şuraya mı gitsek? Şu tarafa. Parkur. Neyse buraya da ev olmaz. Burası çok küçük. Ağır falan yapmaya çalışsak alan yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar akşam olmak üzere. Galiba bugünü madende geçireceğiz. Şuradan madene gireceğim. Bir dakika. Şu toprağı da alayım. Şöyle bir şey çok iyi olur.
Birazcık taş toplayayım. Ben maden arayayım. Arkadaşlar sabah olmak üzere. Sabah beklerken kaydı durdurup birazcık kasılıp eşya yaptım kendime. Sabah olduğu gibi ilk işim koyun bulmak. Arkadaşlar şuradan bir şöyle bakamadım ya. Bir tane iskelet musallat oldu bana. Bak, bak hala sıkıyor bak. Enderman de var. Demir de bulamadım. Demir bulsaydım Enderman'e saldırırdım da. Yani Enderman'in yanına rahat giderdim. Şurası bir sabah olsaydı. Yanıyor mu lan? Koyun gördüm. Gel gel. Gel lan gel gel. Benim de sana ihtiyacım vardı ya. İp için biliyor musun? Bu iskelet ölmüyor. Ölmüyorsa öldüreceğiz. Hayır az daha yiyordum. At bunu. Gidip şuradaki koyunları keseceğim. İlk işim bir gece daha öyle bekleyemem arkadaşlar ya. Çok sıkıldım. Oha. Çok iyisin. Adamın dibi ya. Beni yaşatmak için kendi arkadaşına bomba attı. Hayır. Yandım. Öleceğim ya. Can kalmadı. Şunları temizleyeyim diyerekten şey yap. İskelet de iyi oldu benim için. Tabii kemiğe geldiyse. Şunu at. İp lazım olur. Evi buraya yapacağım arkadaşlar. Bence güzel bir nokta. Ama ben evi güzel yapamayacağım bildiğim için şöyle burayı şey yapmayı düşünüyorum.
Çiftlik biraz çiftlik ilerledikten sonra yaparım arkadaşlar. Ben gideyim de bir tane daha koyun bulayım ya. Unuttum koyun bulmam gerektiğini. Koyun bulduktan sonra da hayır ya. Diyeceğim fırın yapabilirim. Gideyim et pişirin. Yakıtlar. Pişirilecekler. Hızlı pişir de yemeğimi yiyeyim. İlacımı iç. Bakayım bir başka koyun var mı? Lama var lan. Koyun yok. Koyun. Bana koyun lazım, lama değil. Ne oldu bak bunlar beni doyurmadı. Tavuk var mı? Tavuğu keseyim de onu da pişireyim. Bu da olur. Yavru mu? Kırmızı inek. Keserim. Öküz daha doğrusu. Direkt gidip şey yapacağım. Deriyi ısıtıyorum. Biftek. Ama biraz daha acıkınca yiyeyim. Şimdi boşa gider çünkü. Ha. Ben bunu eve götürüp beslerim. Arkadaşlar bir dakika kaydı kapatıyorum. Lan nereye gittim? Arkadaşlar bunları buradan çıkaramıyorum arkadaşlar. Bunu burada bıraktım maalesef. Koyun. Boyayacağız artık. Gidin de şu diğerini de kesin.
Tamam. Ben kapalı zannettim arkadaşlar. Oğlum bak. Madem benim olamıyorsun, o zaman kara toprağın olacaksın. Kara toprağın da olmalı. Yeşil toprağın olmalı. Lan koyun. Ben bir gece daha dayanamam arkadaşlar. Kesin mi sen illaki, ne istiyorsun sen? Koydum nerede benim? Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman gideceğim şurada 3 tane renk alacağım. Yün boyamaya neredeydi ya? Ha? Ben daha çiçekleri boyaya çevirmedim. Lan. Paket yapayım. Boyayayım bir de. Paket gördüydüm arkadaşlar, ben bu sürüme daha yeni geçeyim. Gördüydüm. İçine dolduruyorduk eşyaları. Çok iyi bir şey yani. Bir dakika ya, benim nasıl iki tane şeyim var? Benim yünüm vardı. Bir tanesine boya yapmamışım çünkü. Tahtam da yok. Şimdi olması gerekiyor. Hele şükür. Bir gün daha mağarada geçirmeyeceğiz. Ama mağaraya yerleşebiliriz bak. Şöyle paketi alayım elime. Paket çok işime yarar.
Dolmuş. Tamam, ben bir tane daha yaparım. İnek de var. Odun toplayacağım arkadaşlar ben birazcık. Ve evet arkadaşlar, baltam kırılana kadar birazcık şey yaptım. Yapraklar hala havada kaldı. Biraz da bu ağaçta zaten kırılır diye düşünüyorum. Evet. Şunu da alayım ya bari. Üstünde bir tane daha var. Ve ben ev yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Aklımda şöyle bir şey var. Şöyle giriş tahtadan. Şöyle iki tane kolonla. Üstü şey, önü balkon gibi olması. İçine doğru kaçık duvarlar da. Yine tahtadan. Şöyle araziler. Aa, ben burayı şey yaptığım için burası olmaz. Arkadaşlar bir gece de evet, uyudum. Kalktım. Kayıt kapalıyken. Girişteki blok fazlalığı. Burayı ayarlarım ben arkadaşlar sonra. Evi yaptığım yerden kömür çıktı. Çok iyi. Keşke bizim ev yaptırırken dedem de petrol olsaymış. Çok iyi. Ben bunu